Bu uyum, bu ahenk,
Bu renk cümbüşü.
Bu zıtların birliği inanılır gibi değil.
Ay insan baktıkça doyuyor. Hepimizin ellerine sağlık.
Ya. Menümüzde bilimum deniz yaratıkları, efendime söyleyeyim kabuklu canlılar olmasa da bizim soframız da harika oldu.
Vallahi.
Hmm, değil mi?
Hadi bakalım. Oh maşallah maşallah, güzelliğe bak, güzelliğe bak.
Dede, Dedeciğim, misafirlerimiz gelecek.
Oh çok güzel. Ne var?
Birazcık sabırlı ol, bekle, tamam, mı?
Tamam, tamam ben oturarak bekliyorum. Tamam.
Aa ben de oturacağım.
Ya ama dede, babaanne, Allah aşkına çocuklaşmayın. Bak kızıyorum ha. Herkes yerine geçiyor. Hadi. Hmm.
Önce o başladı.
O, oturdu oraya işte.
Oturacağım.
Kalk o zaman oradan.
Ay kalktım.
Otur şimdi.
Tamam sağ ol.
Bu ne burada kazık gibi duruyor ya?
De, de, dede! Bak ben size ne diyorum? Allah aşkına yerinize bak. Çok ayıp olur misafirlere. Lütfen her şey yenmez. Bırak, bırak.
Kazık gibi, kazık gibi, kazık gibi buraya koymuş
Dede, dede. Ben sana o yemekte sarma verirsem ne oluyor?
Hep senin yüzünden oluyor bunlar.
Sen bana mı dedin onu?
Hayır hayır bana dedi bana.
Dolma versene dolma.
Siz bu yemeğe gitmek istemiyor musunuz?
Yo, nereden çıkardın onu sen?
Ne bileyim. Arabaya bindiğimizden beri ağzınızı bıçak açmadı da. Kavga mı ettiniz yoksa?
Yo, kavga falan etmedik. Gayet iyiyiz.
Hmm. Aman etmeyin tabii canım. Kavgaya küslüğe ne gerek var öyle değil mi?
Geçti o günler Esma'cığım, geçti. Yengen alışsa niye dersin? Bak düğün var galiba, ne güzel süslemişler.
Mahalle düğünü bayılırım.
İstersen sana da böyle bir yerde düğün yapabilirim, ister misin?
Bir bu eksikti. Tabii tabii yapalım. Çok güzel olur. İstanbul'un jet sosyetesini de çağırırız. Oh böyle hep beraber rezil oluruz.
Ne güzel süslemişlerdi, Allah mesut etsin.
Amin.
Ya nerede kaldı bunlar ya? Açlıktan öldük. Bizim cephede bile böyle kıtlık yok.
Az sabır dedeciğim, az sabır. Bak eli kulağındadır, gelirler şimdi.
Hep senin yüzünden oluyor bunlar zaten. Resmen yemeğimize el koydun. Senin yaptığın düşman yapmaz.
Ee, halamla babam yemeklerinize bayılacaklar Serap Hanım.
Bir yiyebilsek.
Sanki başka şansları varmış gibi. Bayılacaklar tabii.
Ya Hayri. Bizim gelin şimdi niye böyle dedi?
Bizim gelin güzeldir, güzel. Güzel gelin.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi niye beni durduk yere övdün? Hayırdır, sen normalde yapmazsın böyle şeyler.
Ee, kapı çaldı. Gelmişler, ben gideyim açayım.
Hadi kalkalım, kalkalım.
Dur babacığım, dur, dur.
Dede.
Dur.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.